Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sütün içinde ebru çalışması yapacağız. Size malzemeleri göstereyim. Burada her çeşit, yani boyada boya olarak gıda boyalarımız var. Şey, turuncu, kahverengi ve bu mor ya da siyah. Sonra sütümüz var, kasemiz var, em kulak çubuğumuz var, em kaşığımız var ve bulaşık deterjanımız var. İsterseniz başlayabiliriz. Sütün yarısını dökelim. Bu kadarcık yeterli. Kapağını kapatalım. Sonra bunları şundan birazcık daha ekleyelim. Biraz fazla oldu değil mi baba? Tamam. Baba. Şimdi buradan alalım. Bakın çok güzel bir şey olacak. Burada bir şey olmadı. Hı. Yeşil pek gelmedi. Tekrar batıralım. Bakın uzaklaşıyorlar. Tekrar batıralım.
Evet, tekrar batırıp bitireceğiz. Bakın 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 bakın. Çok güzel oldu arkadaşlar. Birazcık daha ekleyelim. Şunu koyalım. Şundan birazcık daha kalmış çünkü. Kaşığa gerek yok. Hepsini şöyle dökelim. Bunu da dökelim. Sonuncuyu da dökelim. Tamam. Bakın burada da bir renk çıktı. Birazcık daha deterjan koyalım mı? Getir o zaman. Evet arkadaşlar, bakın çok güzel bir renk oldu. Deterjan ekledik de biraz arkadaşlar. Ah, mis gibi koktu. Deterjan bitti. Siz de böyle yapabilirsiniz video çekip. Değişik koktu. Değişik bir renk. Sanırım bu kadardı. Evet arkadaşlar, son bir dokunuş yaptıktan sonra bitecek. Zaten deterjanın etkisi bitti. Birazcık karıştıralım bunu koyup. Ya da karıştırmayalım. Arkadaşlar şimdi babam gösteriyor. Şimdi birazdan size bay bay diyeceğiz. Hatta şimdi görüşmek üzere.